Bugün okula gitmeyeceğim. Beni alsana. Özledim. Annem uyumadı. Şimdi konuşamam.
İyi geceler prensesim. Prensesim?
Kimsin sen? Alo? Alo! Kimsin sen diyorum?
Anne.
Kimsin sen? Sana diyorum. Alo!
Anne ben...
Bırak, bırak telefonu. Kim o adam? Koca adam sesi o. Kim o?
Ya sana ne, sana ne, sana ne? Yeter ya!
O adam diyorum. Benimle böyle konuşamazsın der. Ya Senem dur diyorum sana. Dur diyorum. Hiçbir yere gitmiyorsun. Sen Senem! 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 Senem dur diyorum sana! Efendim Sibel, günaydın.
Nilüfer günaydın. Senem dün gece evden kaçmış, annesiyle beraber ilçe emniyet müdürlüğünde bekliyoruz.
Tamam.
Sibel, var mı bir haber?
Bulmuşlar Senem'i, getiriyorlar.
İyi. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim, harikayım.
Özlem Hanım, sizin sakin olmanız lazım ama.
Sakin makin olamam. O pislik herifi bulup suratına tükürmeden sakin falan olmayacağım ben. Senem değil mi o? Senem, kızım neredesin sen? Neredesin? Ne yaptın? Nerede? Ne işin var senin burada? Ne, nasıl buldun kızımı? Çek, yaklaşma sen ona.
Anne!
Sen buraya gelemezsin, anladın mı?
Anne, anne, anne yeter!
Gelemezsin.
O beni bulmadı, ben buldum babamı.
Ne?
O benim de kızım Özlem.
Öyle mi? Şimdi mi hatırladın kızın olduğunu? Neredeydin yıllardır?
Anne!
Sus sen! Neredeysen defol git oraya.
Özlem Hanım, yalnız konuşabilir miyiz?
Yahu daha ne konuşacaksınız? Yani geçen konuştuğunuzda pek iyi şeyler olmadı, ben öyle hatırlıyorum.
Senem'le değil, sizinle.
O adam buradayken kimseyle hiçbir şey konuşmam, hiçbir yere de gitmem. Defol git buradan, ne bakıyorsun hala?
Baba gitme.
Ya bırak!
Tamam kızım. Bahçedeyim. Bekliyorum seni.
Hala bahçedeyim diyor, defol git!
Özlem Hanım, Özlem Hanım, Özlem Hanım. Tamam, ee, Özlem Hanım. Senem benimle, merak etmeyin, tamam? Hadi gel canım.
Hadi Senem.
Gel şöyle gel, çıkalım, tamam gel.
Ay adamın haddine bak bak. Tamam Nilüfer Hanım. Tamam, ben iknayım. Vallahi kabul ediyorum. Olmayacak böyle. Biz Senem'i sizin uygun bulduğunuz bir kliniğe yatıralım. Ben yapamıyorum çünkü. Yapamıyorum. Yani bu kadarım. Bu kadarına yetiyor gücüm. Yapamadım, olmadı, gördük.
Yalnız bir annesiniz. Haklısınız, bütün ihtiyaçlarına yetişemeyebilirsiniz.
Affedersiniz, ben size bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Sizin çocuğunuz var mı? Yok, ben de öyle tahmin etmiştim. Çünkü belki o zaman anlardınız beni. Çünkü şu anda beni anlamıyorsunuz siz. Ben siz konuşurken anlaşılmadığımı hissediyorum. Anlatabildim mi?
Oysa ben sizi o kadar iyi anlıyorum ki.
Öyle mi? Siz benim Senem için nelerden vazgeçtiğimi biliyor musunuz? Benim hayatım o doğduğu gün bitti. Evet, bitti. Çok gençtim daha ve kimse yoktu. Tek başımaydım. Tek başıma yetiştirdim ben kızımı. Elimden gelenin en iyisini yaptım. En iyisini. Ama olmadı. Olmadı, ona yetmedi. Yetemedim ben. Yetemedim.
Biraz büyüdü, daha kötü oldu. Bir gün gider saçını kestirir. Bir gün gider saçını boyatır. Yer duba gibi olur. Sonra takar, kilo verir ama onu da durduramayız çünkü kusmaya başlamış. Her şeyi bir dert. Her şeyi bir dert. Hiçbir şeyi normal değil. Anlatabiliyor muyum? Zayıf çünkü. İradesiz, sorunlu. Bir de böyle tuhaf haller. Hep bir ilgi çekme peşinde. Yok, bıktım ben. Bıktım. Bıktırdı beni artık. Benden pes yapamıyorum ben.
Senem ilgi çekmek istemiyor. Senem görülmek istiyor.
Aynı şey değil mi? Ne farkı var?
Değil. Değil. Senem görülmek istiyor. Görüldükçe de sıkılıp başka yöntemler arıyor kendine.
Aç çünkü hep doyumsuz.
Bütün dünya onu görse de fark etmez. İstediği doyuma ulaşamaz. Çünkü tek bir kişi tarafından görülmek istiyor.
Kimmiş o kişi?
Sizsiniz.
Yok canım.
Sizsiniz. Bütün yaptıkları sizin tarafınızdan görülmek için. Yangında o gelsin diye sayıklıyordu. O gelsin, o. O dediği sizsiniz.
Yok canım.
Yangın sizin odanızda başladı Özlem Hanım.
Anne.
Sizin kıyafetleriniz yandı. Ebeveyn sıcaklığını hissedemeyen çocuklar bir şeyleri yakarlar. O da size ait olan, üstünde sizin kokunuz olan şeyleri yakarak onların içinde yanmak istedi.
Çok şişkosun kızım. Durmadan yiyorsun, miden bulanıyor. Saçlarında incecik, çok cansız. Aman bırak, ölü gibi beyazsın zaten. Soytarı gibi olmuşsun. Ay gülme öyle anıra anıra. Konuşma, konuşma. Cevap verme. Kaç kilo oldun sen? Tartıldın mı yakında? Ha?
Nasıl?
Hepimiz iyi ebeveynler olmak isteriz. Bunun için çok çabalarız. Ama her şeye rağmen bazen eksik kalırız. Ama Senem her bakımdan eksik kalmış bir çocuk. Sizin kurduğunuz düzeni mesela hiç sorgulamamış, olduğu gibi kabul etmiş. Sizin takdirinizi alabilmek için. Hayatında tek söz hakkı olan şey kendi bedeni. Bedenine verdiği zararlar da bu yüzden. İnsanlara güzel görünmek değil onun istediği, size güzel görünmek. Çünkü güzellik, zayıflık, dış görünüş bunların hepsi sizin için önemli kavramlar, onun için değil. Sizin gözünüzde bir yer edinmeye çabalamış ama başaramayınca da en uç noktaya kadar gitmiş. Anlatabiliyor muyum?
Peki. Peki ne yapacağım şimdi ben? Çok mu geç her şey için?
Değil. Hiçbir anne için. Hiçbir zaman geç değildir. Çocuklar ebeveynlerine koşulsuz bir sevgiyle bağlıdır. Bunu unutmayın, olur mu?